Cumhuriyet'in 10. yılının kutlandığı 1933 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda bir müzikal sahnelendi. Bu müzikali eminim bilmeyen yoktur. Ekrem Reşit Rey'in kaleme aldığı, Cemal Reşit Rey'in de müziklerini bestelediği müzikalin adı Lüküs Hayat. Elbette Türk tiyatrosunun efsaneleşmiş bir klasik haline gelmiş müzikallerinden, oyunlarından bir tanesi. Türk tiyatrosu dendiğinde de akla ilk gelen müzikallerden yine bir tanesi, ilk gelen eserlerden biri. Konuklarımızdan sevgili Hazım Körmükçü'nün kendiyle aynı adı taşıyan dedesinin de sahneye koyduğu, ilk sahneye koyduğu oyunlardan bir tanesi değil mi? İlk koyanlardan biri dedem sahneye.
Evet, rahmet istediler bu programda birçok sanatçı, üstadlarımız, büyüklerimiz.
Evet.
Darülbedai'nin o önemli dönemlerinde Cemal Reşit ve Ekrem Reşit Bey kardeşlerin yazmış olduğu müzikal opereti ilk defa sahneye konulduğu zaman dedem nurlar içinde yatsın Hazım Körmükçü oynamıştı. Sonra yıllar yıllar sonra konservatuarı bitirdikten sonra benim için de çok önemli olan bir an yaşamıştım ben. Şehir tiyatrolarında kadrolu sanatçılık vazifemi yaparken Lüküs Hayat oynanıyordu ve Zihni abi oynuyordu. Dedemin oynadığı rolü üç perdelik bir oyundu. Perdenin sonunda her oynayan kişi bundan seneler önce, yıllar önce oynamış olan ilk oynayan kişiyi gösteriyordu. Ve Sofita'dan onun resmi iniyordu kocaman. Zihni abi çıktığında sahneye rahmetli dedem Hazım Körmükçü'nün resmi de iniyordu. Çok enteresan bir duygu yaşıyorduk orada. Sahnede Zihni abi dedemin rolünü oynuyor, dedem ve altında ben. O oyunda ben de oynuyordum. Ve benim için çok manidar bir şeydi. Öylesine samimi, öylesine güzel bir oyun yazmışlar ki, hayata geçirmişler ki yıllardan beri halen oynanan ve hala aynı ilgiyi kaybetmeyen bir oyun halinde Lüküs Hayat. Şehir tiyatrolarında halen büyük bir coşkuyla ve sevgiyle izlenir halde.
Ve şarkıları da yine 7'den 70'e herkesin dilinde.
Herkesin dilinde. O yüzden bugün bu parçayı seçtiğiniz için ben bir ailenin ferdi olarak ATV'ye ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. O zaman bu şarkıyı dinlemek üzere minik yıldızlarımıza kocaman bir alkış alabilir miyiz? Ay pek bir güzelsiniz. Hadi ben aradan çekileyim. Bir şarkısın sen çocukları.
Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat.
Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman. Tekel kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar. İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler, dolu mutfak dolu kiler. Hanım gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya. Gece olur davetlisin ya dineye ya baloya. Hey! Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. Ne güzel şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat. Yaz gelince adadasın, mayo giymiş kumlardasın. Etrafında güzel kızlar, canın çeker burnun sızlar. Hanım motorla dolaşır, hanım serbest kim karışır? Takarsın şeyleri bazı, dünya böyle sen ol razı. Sen de kendi hesabına, topla akşam etrafına. Sarıları esmerleri, kır şampanya kadehleri. Hey! Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. Ne güzel şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat. Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. Ne güzel şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat.